İlk PUBG Mobile videomu oynuyorum. Şöyle, ben biraz hastayım, o yüzden sesim kötü çıkabilir. O yüzden özür dilerim. Şimdi şöyle. Bu oyun anlatayım size biraz. Bu oyunda PUBG Mobile bilenler bilir. Benim arkadaşlarım da biliyor. Çok güzel bir oyun. Size de tavsiye ederim. Yaşınız kaçsa, eğer yaşınız 18'den yukarılar da oynayabiliyor. 10'dan yukarılar da oynayabiliyor. Ama ben 9 yaşına girdim. 9 yaşında da oynayabiliyorum. Eğer siz 8 yaşında, 7 yaşında ya da 9 yaşın üstündeyseniz oynayabilirsiniz. Tavsiye ederim. Güzel bir oyun. Herkes oynuyor. Bir günde 50 milyon kişi indiriyor mesela bu oyunu. Nasıl desem, çok güzel bir oyun, tekrardan söyleyeyim dedim. Oyunda dikkat gerektiren şeyler de oluyor. Bakın. Uf. Ondan sonra bu oyunda hem ölürseniz hemen sinirlenmeyin. Çünkü oyun. Oyun zor tabii ki de. Oyun bayağı zor, aynen. Oyunda şöyle kütüphane var. Zaten şu an ben kütüphane oynuyorum. Normal mod var. Klasik 100 kişi. Hangar var. 40 olunca kazanıyorsun. Burada 18, bir de eğlence modu var. İşte öyle. Şimdi bir el daha oynayacağım. Kütüphane şekli böyle, bakın. Zaten ekranda görüyorsunuz. Şimdi başlıyoruz. Oyunu oynarken güzel bir telefon olması lazım. Çünkü yani kötü bir telefonsa oynayamazsınız. Samsung'dan başlayarak telefonlarla gidebilirsiniz. Samsung, Samsung i8, işte iPhone, iPhone 6, iPhone 7, iPhone 8 falan, işte maddi durumunuz hangisine yetiyorsa. Oyun güzel. Sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Oyun eğlenceli de. Bir sürü silah var oyunda. Bir sürü YouTuber, bir sürü yani temelli olarak söyleyeyim şöyle. Herkes bu oyunu oynuyor.
Oyunda refleksleriniz <laughs> söyleyemedim ama söyleyemiyorum. Çok zor, niye bu kadar zor bunu söylemesi? Refleksleriniz güçlü olması, yani güzel olması lazım ki yani oyunda iyi telefon, söylediğim gibi iyi telefon her zaman en iyisidir. Oyunda 100 kişi atladığınızda hep yani bot, yani bilgisayar oluyor. Bilgisayardan oynuyor. Bilgisayardan oynuyor derken nasıl diyorsun derseniz şöyle, bot bilenler bilir. Hep bot var. Bot dediğimiz şeyler de internet gibi bir şey. Diğer zaten %90'ı falan %80'i botla dolu. Diğer kalan hepsi normal gerçek insan. Bu oyunda herkes hile kullanıyor. Hileden farklı bir şey yok. Hile bu oyunda en çok kullanılan şeylerden biridir. Dediğim gibi hile oyunda en çok kullanılan şeylerden biridir. Oynaması çok da zor değil. Dediğim gibi güzel bir telefonunuz olursa cidden bunu çok güzel oynayabilirsiniz. Yani nasıl anlatsam, işte bak, karakterim takıldı, öldüm. Bu oyunda bu arada annem hasta öksürüyor. O yüzden ses geliyor, özür dilerim. Konuşmamı böldüyse sesim biraz az çıkıyor. Bu oyunda herkes saklanıyor, pusuyor. Bu oyuna herkes şarkı yaptı. Sese gel. Ondan sonra farklı farklı kanallar bunu, yani çoğu herkes bu PUBG Mobile'a şarkı çıkardı. Çünkü eğlenceli bir oyun. Nasıl şey yapsam, oyunda dikkatli olmanız, gözlerinizin iyi olması gerekiyor. Eğer gözleriniz tam iyi görmüyorsa bu oyunda kötü olursunuz. Yapacak bir şey yok ama yine de güzel olur. Bu oyunda bir de türlü türlü silahlar var. M249, Kar 98, AVM. Oyunun en iyi nişancı silahı AVM'dir. Yani bir de M249. Bu iki silah sizin oyunun başında sizin elinize geçerse siz oyunun birincisi olacağınız %100 belli zaten. Tabii ölebilirsiniz. O da var. %100 diyemeyeyim de. %90 kazanırsınız. Şu an elimdeki silah çok sekmeyen bir silahtı ve tam göstermedim çünkü Silah değiştim. Bu kütüphaneyi biraz anlatayım size. Kütüphanede her bir adam öldürdüğünüzde silahınız değişiyor. Klasiği anlat. Yok, kütüphaneden anlatalım. Kütüphanede bir de ölünce tekrardan başlayabiliyorsunuz. Yani 18'de bitiyor. Hangi takım 18 olursa o takım kazanıyor. Victory alıyor. Yani kazanıyor. Bu oyunda pusmak çok önemli. Çünkü bu oyunda herkes, dediğim gibi kaç kere söyledim biliyorum. Ama bu önemli. Bu oyunu oynarsanız bu önemli bir uyarı. Herkes pusuyor. Etrafınıza dikkatli bakmanız gerekiyor bu oyunda. En önemli şeylerden biri bu, dediğim gibi bu. Bu oyunda değişik değişik tabancalar. Tarayan tabanca hiç gördünüz mü hayatınızda? Ben görmedim. Bu oyunda gördüm. Bildiğimiz tabanca tak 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 tak. Böyle hafif hafif teker teker sıkar. Ama bu oyundaki bir tane tabanca direkt tarıyor bildiğiniz gibi. Oyunda 2x dürbün var, 3x dürbün var, 4x dürbün var, 6x var, 8x var. Bunun dışında farklı bir dürbün yok. Umarım <laughs> çıkar tabii ki de. Çıkarsa güzel olur. Mesela ne bileyim 10x falan. Bayağı güzel olur. 8x böyleyse 10x falan güzel olur yani. Bu oyunu ben çok seviyorum. Hep bunu oynuyorum. En sevdiğim oyun da bu. Tabii size bir uyarı. Hep telefonlarla oynamayı kesin. Yani bırakın. Ben de bıraktım. Bırakmaya da devam ediyorum. Genellikle hep şöyle. Telefonla oynamıyorum. Oyuncaklarım var. Bazen oyuncaklar var. Genellikle kitap okuyorum. Duaları ezberlemeye çalışıyorum. Zaten bu korona denilen şey çıktı. Öğretmenim korona oldu. Şükür olsun bana bulaşmadı. Arkadaşlarıma da bulaşmadı diye umuyorum. İyi ki bulaşmadı. Zaten oynarken de siz görürsünüz herkes pusuyor. Bunu 5-6 kere söyleyişim olacak herhalde. Dediğim gibi zaten. Bayağı video uzun olacak. Bayağıdır video atmıyorum, onu da söyleyeyim dedim. Arada kaynamasın. Bayağıdır 1-2 aydan fazladır video atmıyorum. Çünkü çekemiyorum.
Bu oyunda bazıları çok iyi oynuyor. Mesela biliyorsunuz Barışçı, Sesegel, Egoist Pati bu kanallarda oynuyor. Bayağı bir kanal var ve ben Altın Ligi'ndeyim. Bu sezon ben gümüş altını geçmeyi umuyorum. Umudum çok zor ama Fatih Ligi'ne geçmek. Fatih Ligi çok zor olacak. Fatih Ligi'nden sonra oyun bitiyor ama oynayabiliyorsunuz. Yani şeyler bitiyor, rütbeler bitiyor. Daha da yok yani. Fatih Ligi'nden sonra başka bir şey gelir mi? Bayağı artık yani 10-15 yıl sonra belki PUBG olur mu bilmiyorum. Olursa çok güzel olur cidden. Çok severim. Çok da eğlenirim. Bu oyunda dürbün en önemli şeylerden biri. Zombi modu var. Zombi modun en önemli şey, size bir bilgi olsun, küçük bir bilgi. Mermi. Bu oyunda en önemli, zombi modundaki en önemli şey mermidir. Merminiz zombi modunda olmazsa siz onu geçemezsiniz. Sürekli ölüyorum, farkındayım. Ama ben videoyu kaydetmeden önce bu videoyu çekmek için çok uğraştım. Nasıl uğraştım falan derseniz anlatmak uzun sürer. Çok uğraştım. Bu videoyu bayağı bir beğeni ve bayağı bir abone olan kişi bekliyorum. İzlenme rekoru da kırmasını istiyorum. En çok izlenen videom bu olursa cidden ben size hep PUBG videosu atarım. Farklı videolar da atacağım. Merak etmeyin, onu söyleyeyim. Benim en sevdiğim şey kütüphane ve hangar. Oyunda türlü türlü bir sürü binlerce, binlerce değil de yani neredeyse 80 değil de 20 taneden fazla silah türü var bu oyunda. 30-40 tane silah türü var. Bu oyunda kız olabiliyorsunuz, erkek olabiliyorsunuz. Değişik değişik kıyafetler, sezon geçince değişik değişik kıyafetleriniz oluyor. Benim hesabım çok dandik. Bana oyuna 17 gündür girmediğim için yeni çok güzel bir kıyafet verdi. Ama bu ablamın telefonundan oynadığım için ablamın telefonunda değil. Annemin telefonunda da arada bir oynuyorum. Şu an elimde tava var, biliyorum. Tavayla nasıl adam öldürüyorsun derseniz öldürüyoruz işte bir şekilde. Şu an bu oyunda yukarıda görebiliyorsanız Oyunda en çok kişi öldüren benim. En çok demeyelim de benim takımımda en çok kişi öldüren benim. Tavayla adam öldürmek cidden zor. Yumruk da çıkabilir. Yumruk çıkmıyor da tavayı atarsanız saldır fırlat var. Fırlata bastınız mı atar.